Bir şehir ne kadar değişirse değişsin, kentin ruhundaki durum değişmez. Yani Maraş'ı Maraş yapan ruh. Ahşap evlerin sıralandığı şirin sokağımızın köşesinde bulunan nalbantçı dükkanı ve atlar çocukluğumuzun anılarında halen saklıdır. Nalbantçı amcanın ustalıkla atın toynaklarını temizleyişi ve nalların yerine takılması bizi hep heyecanlandırırdı. Dedem tabak olduğu için, yani derilerin işlenmesi hafızamızda bir film şeridi gibi hep saklı durur. Babamın dükkanına giderken kapalı çarşıdan geçer, dönüşte mutlaka semerci dükkanlarının tılsımlı hali bizleri büyülerdi. Bakırcı ustalarının her çekiç sesi kafamızda bir melodiye dönüşürdü. Bando takımı durumu iyi olanların vazgeçilmez bir tutkusuydu. Bayram törenleri daha sıcak ve doğal olurdu. Her evde araba olmazdı. O dönemin lüksüne hitap eden 56'lık şavröleler hep dikkat çekerdi. Bizler de imrenerek seyrederdik. Kale dibindeki asri fırından gelen ekmek kokusu bütün benliğimizi sarardı. Dostluklar zirvedeydi. Hele bir de Maraş'ın simgeleri vardı ki halk onlara hep sahip çıkardı. Hortum, çürük, çakmak, Hacı Hasan'ın İbrahim'i, bunlar meczup sayılırdı. Bugünlük siyah beyaz fotoğraflardan ekrana düşürebildiklerimiz bu kadar. Biz bugün de şehrin ruhunu içimizde yaşatıyoruz. Umarım hep yaşar yeni nesillerle birlikte.